Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle birlikte Harry Potter dosyalarımı inceleyeceğiz. Eski posterlerime bakıp eski dergilerime bakacağız. Çok güzel şeyler var gerçekten. Çok eski ve çok güzel şeyler var. Dosyaları bayağıdır incelemedim ben de. İçlerinde ne var ne yok bilmiyorum. Hem düzenlemiş olacağım hem de size göstermiş olacağım. Ama başlamadan önce üniversite sınavı sonuçları açıklandı. Nasıl sonuçlar? Neleri tercih edeceksiniz? Hangi bölümleri yazacaksınız? Bunları bekliyorum. Mutlaka yazın. Üniversiteye ve üniversite hayatına dair merak ettikleriniz varsa da bunun için Instagram'dan bir tane soru cevap yapacağım. Daha sonra soru cevabı Instagram'da sabitleyeceğim. Tercihlerden önce ona da bakmayı unutmayın. Ama eğer sınavınız kötü geçtiyse de sakın üzülmeyin. Dünyanın sonu değil. Bir de geçenlerde internette gördüm. Onu da paylaşayım. Belki aranızdan bazılarının işine yarar. İstanbul Kültür Üniversitesi'nin WeAccept adlı bir burs programı varmış. Burada kişiye özel burslar kazanabiliyorsunuz. Başvurunuz sırasında sadece size özel bir kişilik envanteri çıkartılıp özel ilgi alanlarınız, yetkin olduğunuz alanlar belirlenip buna göre kişisel burslar kazanabiliyorsunuz. üç saate sığdırılmış tüm sınav sistemini düşününce böyle imkanları yakalamak aslında çok önemli. Ve ayrıca bu programla Y K S'den aldığınız burs oranını da arttırabiliyorsunuz. Y K S'den yüzde elli burs aldıysanız bununla onu daha da arttırabiliyorsunuz. Ben linkini açıklamalara bırakacağım. Belki aranızdan bazılarının işine yarar. Üniversite hayatı ömrümüzün en güzel zamanları. O yüzden sevdiğiniz, istediğiniz ve gelecekte yapmak istediğiniz mesleği okumak gerçekten çok önemli. Ben nispeten sevmediği bir bölümü okumuş biri olarak bunu size canı gönülden söyleyebiliyorum. Ama şimdi fazla uzatmadan konumuza geçelim. Dergiler var, büyük posterler var, dosyalar var. Önce dergileri bir kenara ayıracağım. Bunları en son yapacağız. Büyük posterleri de bir kenara alacağım. Önce dosyalarla başlayacağız. Bir sürü dosya var. Şuraya bakın. Şimdi hemen başlıyoruz. Çocukken sahip olduğunuz şeylerin ne kadar değerli olduğunun farkına varmıyorsunuz. Birazdan ne demek istediğimi anlatacağım. Şimdi ilk dosyayla başlayalım. Bir tane Harry Potter bir yazılı bir dosya var. Bu dosyanın içinde bir tane çıkartma albümü var. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nın çıkartma albümü. Yani gerçekten korkunç bir hata. Çocukken bunu kesmiştim. Bütün sayfalarını kesmiştim. Böyle ayrı ayrı bir çıkartma albümü. Sayfa sayfa yani. Dosyaya yerleştirmeyi seviyordum. Böyle bütün posterlerimi, dergiden kestiğim şeyleri dosyalamayı seviyordum. Dünyanın en güzel çıkartma albümlerinden bir tanesi. Çok seviyorum. Ama paramparça halde. Gerçekten paramparça halde. Ve çok güzel fotoğraflar var içerisinde. O kadar güzel şeyler var ki. İçerisinde hiç çıkartma yok, yapışmış. Öyle hatırlıyorum. Canım, güzelim çıkartma albümü ziyan etmişim. Bu fotoğrafı o kadar seviyorum ki bunu asmıştım bir ara odama. Güzelim çıkartma albümüne yazık etmişim. Şu an bunu bulmak çok zor. Eğer aranızda bundan olup bana satmak isteyen varsa ben alırım. Ey gidi ey, işte çocukluk, ne yaptığınızın farkında değilsiniz ki. Bana mantıklı geliyordu. Bana bunları kesip şey yapmak, dosyalamak, dosyalara yerleştirmek mantıklı geliyordu. Bir tane Harry Potter beş yazan şey var. Bakalım bunun içinden neler çıkacak.
Bunda posterler var. Şimdi bir diğer çocukluktaki bir diğer hatam. Bir ara çok takıntılıydım. Harry Potter posterlerimi yanımdan ayırmıyordum. Bir tane küçük böyle kutum vardı. Plastik kutu vardı. Ve tüm posterleri dörde katlayıp o kutunun içine yerleştiriyordum. Ve bakın nereye gidersem gideyim o posterleri yanımda getiriyordum. Ne posterler var bakın şimdi posterin güzelliğine bakın. Bir tane Harry posteri. Böyle ayakta duran ateş kadehinden Harry'nin. Çok güzel bir poster ama o kadar çok katlamışım ki. Bunun aynısının Ron ve Hermione için olanı da vardı. Ron için olan da burada. Üçü yan yana odamda asılıydı. O yüzden arkaları böyle bantlı. Bakın bu da Ron posteri. Eskiden M K diye bir dergi vardı. Milliyet Kardeş. Çok fazla Harry Potter veriyordu. Her ay Harry Potter'lı bir şey veriyordu. Ee, ben de her ay alıyordum. Bu da M K'nın bir posteri. Bir tane Daniel Radcliffe posteri. Bu benim en sevdiğim Daniel Radcliffe posteriydi. Odamda asılıydı bu da. Salsa ve Trendi vardı mesela, bunlar oradan. Mesela bunlar önceden dosyalı dosyalıydı. Bunları tekrar dosyalayayım aslında ya. Bir dosya şeklinde yapayım. Çok güzel bir tane dosya alayım. Çok güzel dosyası olan var mı? Nereden aldı? Bir tane çok güzel dosyaya ihtiyacım var. Bakın mesela Ateş Kadehi zamanından. Bu da yine Trendy'den Daniel Radcliffe. Eragon diye bir tane film çıkacaktı. O da fantastik filmdi. Ve Harry Potter'a rakip olacak diyorlardı. <laughs> Olamadı. Bu çok eski bir tane gazete küpürü. Harry Potter'ın gönül işleri diye. Go Girl'den Emma Watson kapağı. High School Musical var. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı, Gişe Canavarı. Kısa kısa Daniel. Boyu bir yetmiş, ta- takma adı Dan. Emma Watson. Yuvadan uçma vakti. Harry Potter finale gelmişken Hermione Granger'a veda edip Emma Watson'ı keşfe çıkıyoruz. Ben yani çok güzel bir tane dosya alıp tüm bunları dosyalamaya karar verdim şu anda. Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Önceden böyle takip ediyorduk gerçekten filmleri. Önce böyle dergiler falan basıyorlardı. Yeni filmden kareler diye. Zümrüt Anka Yoldaşlığı'ndan üç tane fotoğraf basmışlar. Harry Potter'ın yolculuğu mesela Sevin Okyay ve Kutlukhan Kutlu'yla yapılmış bir röportaj. Önemli yani, Sevin Okyay ne kadar genç o zaman baksanıza. Çocuk Kulübü, Kanal D'nin dergisiydi bu da. Bu da Zümrüt Anka Yoldaşlığı zamanından. Bakın şurayı kesmişim. Harry'nin suratını kesmişim. Niye Harry'nin suratını kesmişim? Harry'nin suratını kesmişim. İşte kesmişim. Niye kestim acaba? En büyük üzüntülerimden biri Fred, George ve Cho İstanbul'a gelmişti Harry Potter galası için. Ve ben gidememiştim çünkü çocuktum ve Samsun'daydım yani gidemezdim. Çok üzülmüştüm ama. Daniel Radcliffe, o artık büyüdü. Dergide bir tane böyle Daniel Radcliffe'in sevdiği şeyler var. Göz rengi gri mavi. Boyu bir yetmiş üç uzamış mesela, demin bir yetmişti. Hii, ay inanmıyorum. Harry'nin suratlarını niye hep kesmişim? Bakın Harry'nin suratını kesmişim. Orada da burada da. Ana. Burada da kesmişim. Evet Taha, yani bok var kestin. Ne yaptın kesip ya? Çok üzüldüm. Bu dosyada bunlar varmış. Posterlerden ziyade biraz daha dergiler. Dosyalara bakalım ne varmış. Bu da mesela Narnia çıkartma albümü. Bilin bakalım ne yapmışım. Bunu da kesmişim ve bunun neredeyse yarısı dolu.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Of of Taha of. Çok üzüldü, üzülüyorum. Çok güzel çünkü yani çok güzel ve şu an yok bunlar yani. Niye kesiyorsun ki? Niye kesiyorsun? Ah, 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 ah. Harry Potter'ı kıskandıracak. yetmiş dört dilde dört yüz elli milyon satan Harry Potter romanlarıyla dünyanın en zengin kadınları arasına giren kırk altı yaşındaki Rowling yirmi yedi Eylül'de yeni romanını okuyucularla buluşturmaya hazırlanıyor. Kendime bir tane böyle çizim yapmıştım. Nimbus iki bin. Süpürge Nimbus iki bin değil ama bu Mary Grant Bray'in çizimiydi. <laughs> Hayko Cepkin posteri kocaman. Bayağı seviyordum Hayko Cepkin'i. Şunun güzelliğine bakın. Artık dergiler böyle posterler veriyor mu? Ben yani çok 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 oldu dergi almayalı. Şu yani dünyanın en büyük <laughs> Jack Sparrow posteri olabilir. Şuna bakın. Harry Potter üç. Bakalım bunda ne varmış. Aa, bakın. Demin dedim ya Harry, Hermione, Ron yan yana üç asılıydı diye. Bu da onların yanında asılı olan Hermione posteri. Bir kere kardeşimle kavga etmiştik. Ve beni sinirlendirmek için Hermione'ye bıyık çizmişti. O yüzden e, posterde bıyık var. Ben de silmeye çalışmıştım. Çıkmamıştı. Sonra posteri çıkartmak zorunda kalmıştım. Bir tane böyle küçük Zümrüt Anka Yoldaşlığı posteri var. Bunu çok seviyordum. O kadar çok seviyordum ki. E, Go Girl'den çıkmıştı. Bir tane Harry, Hermione, Ron. Benim küçükken odam ilk başta böyle tamamı posterlerle kaplıydı. E, bunların hepsi asılıydı orada yani. Bu da çok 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 sevdiğim bir poster. Azkaban Tutsağı'ndan bir poster. Böyle uzun posterlerden bir tanesi. Ee, Harry, Hermione, Ron ve Sirius. Çok güzel bir poster. Azkaban Tutsağı'nı çok seviyorum ya. Mesela bu, ya bu fotoğraf o kadar güzel ki. Bu da Azkaban Tutsağı'ndan ve poster paramparça. Şuraya bakın. Ay- yani ayakta zor duruyor. Çünkü bu posterin ayakta zor durmasının sebebi bir bu tarafına asıyordum. Bir bu tarafına asıyordum. Arkasında da Hermione var. Şu poster yani benim için o kadar önemliydi ki. Şunların hiçbiri yokken bir poster vardı ya. Bu da bir tane Ron posteri. Bu da e, Azkaban Tutsağı'ndan. Artık Zümrüt Anka Yoldaşlığı zamanında Harry Potter gerçekten çok ünlü olmuştu. Ve e, bütün dergiler Harry Potter posterleri vermeye başlamışlardı. Bu da o posterlerden bir tanesi. Bir tane Daniel Radcliffe posteri. Bu bir takvimden kesmiştim. Ee, Harry'nin bir tane fotoğrafı. Daniel Radcliffe posteri bir tane ve yani o kadar tatlı ki. <laughs> Çok komik. Yine bir tane Daniel Radcliffe posteri. Ben bayağı seviyordum Daniel'ı. Yine bir tane Daniel Radcliffe posteri. Bu fotoğrafları var ya şimdi bulamayız bile internette. En ilginç poster Cho Chang posteri.
Bunu vermek kimin aklına geldi ya? Salsa'nın böyle bir tane şeyi var. Ee, yeni Harry Potter karakterlerini tanıtıyor. Ateş Kadehi'ndeki. Bir tane Emma Watson posteri var böyle. Güzellik bebek, şuna bakın. Bakın bu postere aşıktım. O kadar seviyordum ki. O kadar seviyordum ki. Renkleri falan çok hoşuma gidiyordu. Sarı çerçeveli olması, yazının M K ile aynı renkte yazması falan filan. O kadar hoşuma gidiyordu ki bu poster. Çok seviyordum bu posteri ya. Çok seviyordum. Daniel Radcliffe'e gidersem bunu imzalatacağım. Bir tane Hermione posteri. Bu da Ateş Kadehi filminden. Ooo, seksi. Bir tane Daniel Radcliffe'in bir tiyatro oyunu vardı. Oradan bir poster bu da. Emma Watson'ın bir posteri. Bu da yine Daniel Radcliffe'in bir posteri. Şuna bakın, sekiz parçaya katlamışım. Yanımda plastik kutuya sığdıracağım diye güzelim posteri. Altın Üçlü'nün bir tane böyle fotoğrafı. Poster. Dumbledore'un ordusu. Ölüm Yadigarları'nın posteri. Her şey sona eriyor. Bunların hepsi asılıydı. Bu nispeten güzel durumda. Bakın bunu katlamamışım. Artık büyümüşüm. Bu yine çok sevdiğim bir poster. Bunun arkasında da Hermione ile Ron vardı. Bakın o kadar güzel ki haftalık dergisi. Buraya Harry'yi basmış yılbaşı kıyafetleriyle. Arkasına da Hermione ve Ron'u basmış yılbaşı kıyafetleriyle. Çok güzel gerçekten. Bir tane kocaman Daniel Radcliffe posteri. Bu da sekize katlanmış muhteşem bir Hermione posteri. Trendy'nin Harry Potter posteri. Fotoğrafı da çok seviyordum. O kadar çok seviyordum ki Emma Watson posteri bir tane. Bir şey bulamıyorum. Oha, Tokyo Hotel. Aşırı severdim. <laughs> Emma Watson posteri çok komik. O kadar komik ki şuna bakın. Dalga geçmek için yapılmış gibi. Köpük dergisi vermiş. Ay bir tane seçmen şapka testi buldum. Hadi çözeyim bakayım ne çıkacağım. Gece eski ve boş bir mezarlıkta tuhaf sesler duyduğunda ne yaparsın? En yakında iki el feneriyle araştırmaya başlarsın. Tam tersi yönde kaçın. Araştırırım. Arkadaşın fen dersinde kazayla bir deneyi bozuyor. Ne yaparsın? Durumu düzeltmeye çalışırsın. Hemen bağırmaya başlar. Onu rezil edersin. Durumu düzeltmeye çalışırım. Şu cümleyi tamamla. En istediğim şey iyi arkadaşlar, bir sürü para ve Porsche. Ee, iyi arkadaşlar. Evde en büyük oda senin odandır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Incredibles'ta en sevdiğin karakter mister Incredibles. Syndrome. mister Incredibles. Hah, Gryffindor çıktı. Yine Gryffindor çıktı. Bakın bu güzel bir dosya. Harry Potter'daki tüm karakterlerin e, bilgileri, geçmişi, özellikleri, hoşlandıkları. Bu güzel bir dosyaymış. Hangi dergi acaba? Bu dosyada güzel şeyler varmış. Bunları beğendim. Şimdi şunları kenara alalım. Aa, bunu arkadaşım Dilan hediye etmişti bana. Ateş Kadehi'nin bir posteri. Kocaman. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı bir gazete küpürü. Aa bakın Malfoy da var. Daniel Radcliffe, Emma Watson, Rupert Grint ve Tom Felton. Emma Watson'ın kısa saçlı olduğu zamanlar. Harry. Harry Potter ölüyor mu? Yalvaç Ural yazmış. Ay Bakın koleksiyonumun ilk hali. Samsun'daki eskiden eski hali. Minicik, azıcık. Yani sadece D V D'ler var. Ee, yanında kitaplar var. Ve aşağıda bir tane Film Wizardry kitabından çıkanlar falan var. Şeker kutuları falan var. Minicik ama yani ona rağmen mesela doldur, dol, dolu dolu göstermeye çalışmışım yani. Çok güzel ya. Bak şimdi size dünyanın en komik iki fotoğrafını göstereceğim. <laughs> Kendimi Ron'un yerine şoplamışım. Ve yani bence bayağı güzel olmuş. Baksanıza. Yani anlaşılmıyor neredeyse. Ben, ben inanırdım yani. Bir tane de bu var. Malfoy ile birlikte süpürgelerle, Quidditch kıyafetleriyle. Çok komik ya. <laughs> Eskiden böyle fotoğraflar yapmayı falan çok seviyordum. Bayağıdır hiç yapmadım yani. Ee, belki bir ara yine yaparım böyle kendimi Harry Potter'a şopladığım fotoğraflar. Çok güzel ya, çok güzel. Şuna bakın. Geldik nispeten daha büyük ve iyi durumdaki posterlere. Onları da göstereceğim şimdi size. Şu benim en sevdiğim Harry Potter afişi ve buradan taşınır taşınmaz bu posteri çerçeveleteceğim. Çünkü benim en sevdiğim Harry Potter afişi. Çok güzel. O kadar güzel ki ve çok kaliteli bir poster. Çok kalın bir kağıt. Çözünürlüğü falan çok iyi. Çok güzel bir poster ya. Benim Harry Potter serisinde en sevdiğim Harry Potter afişi bu. Çok büyülü, çok vintage duruyor, çok doksanlar duruyor poster. Posterin çizeri kim bilmiyorum ama gerçekten ellerine sağlık. Benim gördüğüm en iyi Harry Potter afişi bu. Eğer taşınırsak ilk işim bu posteri çerçeveletmek olacak. Çünkü şu anda bunu asabileceğim bir yer yok. İkinci en sevdiğim Harry Potter posterini göstereceğim. Azkaban Tutsağı'nın afişi. Şuna bakın. Şunun güzelliğine bakın. Harry, Hermione, Ron, arkada Sirius Black. Çok güzel bir poster. Harika. Yani istiyorum ki bütün evin duvarlarını bunlarla kaplayayım istiyorum. Posterleri yeni aldım bu arada. Yeni basılan posterler bunlar. Lisanslı ürün. İsterseniz linkini açıklamalara bırakırım. Diğer eski posterlerin falan linkini <laughs> bırakamam. Yoklar çünkü. Ama bu posterler yeni ve çok güzeller. Mesela şu bir tane Harry posteri. Arkada Hagrid ve Dumbledore var. Kenarda da Dobby var. Sırlar Odası'ndan bir poster. Karakter posteri Harry'nin. Bunun aynısının Hermione ve Ron için olanı da var. Bakın çok güzeller. Gönül ister ki üçünü yan yana asabileyim. Çok güzel çerçeveletirdim hem de. Şuna bakın, Weasley kardeşler. Kenarda dırdırcı var. Ron önde elinde bir tane adam otu tutuyor. Arkada Fred, George ve Ginny günlüğe yazıyor. Çok güzel, çok güzel bir poster. Bu da Hermione'nin karakter posteri. Gilderoy Lockhart ve Minerva McGonagall var yanında. Posterler bu arada gerçekten çok kaliteli. Yani nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama e, çözünürlükleri falan çok iyiler yani. Film posteri değil, Harry'nin aranıyor afişi.
Bayağı iyi yani, bayağı iyi. Bu da mesela Lucius Malfoy'un aranıyor afişi. Mesela bu aranıyor afişleri direkt filmden olduğu için bir koleksiyon parçası aynı zamanda. Mesela şu da var, bekleyin. Bu da mesela Sirius'un çerçevesi. Bunu şu an asamıyorum. Asmaya yerim olmadığı için asamıyorum. Ee, normalde duvarda asılıydı. Daniel'ın imzası gelince bunu çıkartmak zorunda kaldım. Ben afişleri bu şekilde çerçeveletmeyi çok seviyorum. Kenarında paspartu, ince çerçeve. Afiş kendini çok gösteriyor. Çok şık ve güzel duruyor. Aşırı şık duruyor. Özellikle yani demin gösterdiğim şu çizim posteri kesinlikle asmak istiyorum yani. Ee, bu afişlerin linkini ben açıklamalara koyacağım. İsteyenler oradan ulaşabilir afişlere. Seviyorum. Bu neymiş? Aa, dünyanın en tuhaf afişi. Mösyö Taha afişi. <laughs> Benim afişim. D N R'daki bir etkinliğim için basılmıştı bu afiş. Ben de etkinlikten sonra afişi tabii ki istemiştim. Çünkü kaç kere etkinlik için afişim basılacak yani tabii ki isteyecektim. Şimdi geldik en son dergilere. Birkaç tane daha dergi var. Bunları e, nispeten yaşım büyükken bulup almıştım. O yüzden de e, kopartmadım. Bu şekilde saklıyorum. Bu birinci filmin dergisi mesela iki bin iki yılında çıkmış. O bir küçük büyücü diye Harry Potter ve Felsefe Taşı'nı anlatmışlar böyle sayfalarca. Karakterleri anlatmışlar. Kimlerin oynadığını yazmışlar. Oyuncuları anlatmışlar. İkinci film Sinema Dergisi'nin Sırlar Odası sayısı. Bu da Kasım iki bin ikide çıkmış. Ekstra gizem, ekstra macera diye bir başlık atmışlar. Ve filmden fotoğraflar var. Yeni karakterleri yazmışlar. Mesela şu Lockhart'ın hiç internette görmediğim bir fotoğrafı. Bu da Lucius Malfoy'un hiç görmediğim bir fotoğrafı. Sinema dergisinin Azkaban Tutsağı bu iki bin dört. Harry ergenlik bunalımında diye Snape ve Altın Üçlü'nün fotoğrafını koymuşlar. Yeni karakterleri anlatmışlar yine. Bu yani derginin ritüeli gibi olması çok hoşuma gitti. Bütün hepsinde aynısını yapıyorlar. Harry'nin kafası çok karışık. Daniel Radcliffe'le yapılmış bir röportaj var burada. Sinema dergisinin dördüncü filmi. Bu da iki bin beş yılında basılmış. Hogwarts'ta İhtiras Rüzgarları. Harry'nin bir tane fotoğrafını koymuşlar turnuvadan. Yine yeni karakterleri anlatmışlar. Filmin yönetmeni Mike Newell'la bir röportaj yapmışlar. bir, iki, üç, dört var. Sinema dergisinin beş altısı yok ya. Ben böyle şeylere çok takıntılıyımdır. Sinema dergisinin Felsefe Taşı, Sırlar Odası, Azkaban Tutsağı, Ateş Kadehi var. Zümrüdü Anka Yoldaşlığı, Melez Prens, Ölüm Yadigarları bölüm bir olanı yok. Aranızda birisi varsa bana ulaşabilir mi ya? Ee, yine Sinema dergisinin Ölüm Yadigarları bölüm iki sayısı. Harry'nin Görkemli Vedası diye bir başlık atmışlar.
Ve sayfalarca Harry Potter bilgileri, röportajları var. Altyazı dergisinin iki bin iki sayısı, Ocak iki bin iki sayısında yani gerçekten en güzel fotoğrafları altyazı koymuş. Ee, Sevimli Büyücü Harry Potter diye bir başlık atmış ve şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Bir tane Harry'nin böyle fotoğrafını koymuşlar. Gerçekten koydukları fotoğraflar çok güzelmiş. Bu videoda birlikte biraz geçmişe gittik. Nostaljik bir yolculuğa çıktık ve eski Harry Potter dergilerine, posterlerine baktık. Ben çocukluğumu hatırladım bunlara bakınca. Şu anki dergilerde Harry Potter posteri veriyorlar mı, vermiyorlar mı bilmiyorum. Çünkü Harry Potter'ın üzerinden yıllar geçti. Ama bence hala veriyorlardır. Eğer siz de poster biriktiriyorsanız, biriktirdiyseniz zamanında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ben çok seviyorum böyle şeyleri saklamayı. Çocukken nispeten biraz daha değerini bilmiyormuşum. Ama şimdi koparmadan ve özenle saklıyorum her şeyi. Yeni afişlerin, yeni çıkan afişlerin linkini açıklamalara bırakacağım. Eğer almak isterseniz bir bakarsınız oradaki linkten. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda konuşalım biraz. Poster biriktirmek ve Harry Potter üzerine konuşalım. Sizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.